yirmi iki ülkenin bir araya geldiği bir konsorsiyum e, söz konusu Kovid on dokuz virüsüne karşı. E, bize çalışmalarınız hakkında bilgi verir misiniz efendim?
Tabii koronavirüs şu kısa dönemde gördüğümüz her bünyede aynı cevabı vermiyor. Kimi insanlar ağır hastalanıyorlar, kimi insanlar hastalığı hafif geçiriyorlar, kimi insanlar ise hiç hastalanmıyorlar. Bunun nereden olduğunu baktığınız zaman büyük bir ihtimalle kişilerin genetik yapısından kaynaklanıyor. İşte bu genetik yapıyı çözmek üzere yirmi iki ülkeden otuz beş farklı kurumdan araştırmacılar bir araya gelerek uluslararası bir konsorsiyum oluşturduk ve elli yaş altında yoğun bakımda yatan fakat herhangi bir komorbiditesi olmayan kişilerden genom incelemesi yapacağız. Bu birinci grup.
Evet. Evet.
İkinci grup, hastalığa ajanına maruz kalıp hastalanmayan kişiler ki bunlar yüksek risk grubunda olan bireyler olabilir, sağlık çalışanları gibi. Üçüncü olarak ise hastalık ajanıyla karşılaşıp fakat hiçbir antikor bile gelişmeyen seronegatif dediğimiz grup ki bunların da var olduğunu tahmin ediyoruz. Bu kişilerin genom dizilerini bir araya getireceğiz.
Evet efendim. E, efendim nedir genetik e, araştırmaların rolü, e, tedavi ve e, diğer süreçler için sizin araştırmanızın önemini anlatır mısınız?
Tabii genom aslında koronavirüs tedavisi için bir giriş kapısı ve hangi moleküller üzerinden virüs çalışıyor ve biz bu moleküllere karşı hangi ilaçları kullanabiliriz? İşte bu sorunun, bu çok kritik bir soru. Aşı çok kritik. Evet, kısa dönemde aşının gelmesi gerekiyor fakat uzun vadeli olaya baktığınız zaman tedavilerin de gelişmesi gerekiyor ve bu tedavi stratejilerinin temelini de bu genetik araştırmalar oluşturuyor.